Ben Milliyetçi Hareket Partisi Türkeli İl Encümeni Asım Can. Buradaki sorun bu derenin ıslah çalışmalarının düzgün yapılmadığı. Şu anda buraya taş tahkimat dizilecek. Hatta firmayı da göstereceğiz size ileride. Şu anda bu tamamen köprünün buraya için, Türkeli için bir tuzak olduğu, projesinin yanlış olduğu ve afette buranın tıkandığında, bir sel afetinde buranın tıkandığında buradan direkt Türkeli'ye suyun gideceği. Bu suyla da 1-2 bin kişinin Türkeli'nde belki hayati tehlikesinin olacağı. O yüzden buraya yetkililerin önlem almasını istiyoruz. Çünkü burada 2012'de de biz afeti yaşadık. 2012'de de geldi buraya, valiler geldi, devlet su işleri müdürleri geldi, vekilleri geldi. Söz verdiler ama halen daha dere yatağında hiçbir çalışma yok. Çalışma olsa da taş tahkimat bu. Bununla da bu iş önlenmez. Buranın kazık sistemi yapılmasını istiyoruz biz. Kazık sistemi olmadığı takdirde Türkeli için bir felaket olacağını söylüyoruz. Biz bunu defalarca gelen yetkililerle paylaştık, görüşüldü ama maalesef bugüne kadar hiçbir çözüm bulamadık. Bu şekilde şu anda projede taş tahkimat var. Şu betonları yapıldı gösteriyorlar. Bu bir önlem değil. Eğer burada zaten köprünün yeri yanlış olduğu için köprü önceden buradan doğruydu. Bu arkadan buradan geçiyordu köprü. Şimdi projesi de yanlış. Yapılış şekli de yanlış. Bunu kim kabul etmişse, kim böyle yapmışsa, kim bu yeri göstermişse bu vebalin altından yarın hiç kimse kalkamaz. Büyük bir vebal altında bunlara onay verenler. Çünkü yarınki bir sel felaketinde Türkeli için tamamen bir tuzak olmuş bu köprü. Yıllardan beri 2012'den bu yana bekliyor şu anda. Hiçbir şey yok. Ayancık Çayı'nda binlerce metreküp beton dökülürken burada bir metreküp beton yok bu dere yatağında. Yaptıkları da lüzumsuz lüzumsuz perdeler köprülerin ayaklarında.
Benim ismim Ayhan Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi Türkeli İlçe Başkanıyım. 2021'de yaşadığımız sel felaketinin ardından aradan 3 sene geçmiş. 3 sene akabinde ta ilçemizde dere boyunda hiçbir çalışma yapılmamış ve yapılmaya başlandığı gün itibariyle biz bu işini öğrendik. Öğrendiğimiz konu şu: bu köprünün burada yanlış olması, bu köprüyle dahil yanlarının bıyıklarının yanlış olduğunu, bu köprünün devamında taş tahkimatının yapılmasının yanlış olduğunu bir sene önce DS Müdürü buraya geldiğinde biz onlara ilettik ama hala yanlış devam ediyor. Bu yanlışın düzelmesi için, düzeltmek için biz gündem olarak sizin Sinop Ajansı buraya davet ederek bu gündemi yaratmak için gerekli kaymakamlık olsun, gerekli vali bey olsun bu konuyu ileteceğiz. İl meclise de bu işi yöneteceğiz, götüreceğiz ve bu işin, bu yanlışın buradan dönülmesi için biz mücadele vereceğiz. Şimdi burada ne olması gerekiyor? Taş tahkimatının yanlış olduğunu, buranın selin uzun boy sel olduğunda direkt içeri gittiğini, gideceğini biz az çok yaşadığımız için bu sel felaketini biliyoruz, görüyoruz. En doğru şekli, en doğru olacak olan şey kazık sistemi. Yani betonla kazık sistemi yapılıp Bu çay boyundan, Türkeli aşağıki köprüden devamından buraya kadar sağlı sollu kazık sistemiyle, betonla bunları yapıp ilçemizi güvenli hale getirmemiz için bunun mücadelesini veriyoruz şu anda. İlaveten zaten görüyorsunuz köprümüzün yanlış olduğunu, köprümüzün alçak olduğunu, bu köprünün tıkandığında direkt suyun içeri girdiğini, yani bunun çok akıllı olmasına gerek yok, zaten gözüküyor. Buradan bir sel felaketinde bu selin boyu aşağı yukarı 5 metre boyunu buluyor. 5 metre boyunu zaten buraya geçme şansı yok. Bu yukarıdan gelen tomrukların ve birikim olan ağaç dallarının da birikimiyle buranın tıkanıp ilçeye döneceğini biz biliyoruz da görüyoruz da. Şimdi köprünün etrafını gördüğünüz gibi yani 10 santim 20 santimle betonla, tamam, bıyıklarını betonla yapı yapmışlar. Yani gülünç bir durum. Bu yapılar burada olmaz. Hayatta kesinlikle olmaz. Bunların tekrar kırılıp yanlarına etraflarına kazık sistemiyle beton atılıp tekrar düzeltilip ve bu akabinde devamını yukarı kadar komple kazık sistemi çakılması lazım. Ancak ilçe öyle ferah eder. Ancak ilçe bu şekilde rahat eder. Yoksa onun devamında burada taş tahkimatının yapılması kesinlikle yanlış. İlçemize büyük bir zarardır. İlçemizin geleceği için çok büyük hatadır. Bu yanlıştan dönülmesi için mücadelemizi vereceğiz. Devam edeceğiz. Buna bismillah dedik. İnşallah bir dahaki dönemlerde, bir dahaki dönem demeyelim de bir dahaki aylarda, bir dahaki yıllarda takip edeceğiz, devam edeceğiz hep beraber. Biz bu konuda teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ben Türkeli Düzler Köyü Muhtarı Ayşe Tan. Bizim bu felaketten kurtulmamız için buraya beton kazıklı olması lazım. Yılanlık mevkindesiniz. Yılanlık. Yılanlık. Zaten buranın ismi Yılanlık diye geçiyor. Düzler ama Yılanlık mevki. Ama biz bu felaketten kurtulmamız için buraya beton kazıklı olması lazım. Bu taş yapılmış. Çok büyük felaket olunca aynı 2021'deki gibi yine alıp getirecek. 2021'de benim arabamı kapımın önünden koskoca jipi aldı getirdi. Yani buradaki tomrukları alıp getirdi. Bu olmadığı sürece bizim hiçbir zaman can güvenliğimiz yok. O burun orman işletmesinin orası düzlenmesi lazım. Çay yatağı yolunu değiştiriyor çay. Buradan gelen su direkt bu tarafa geliyor. Evet haneler işte buraya aşağı hep hane. Burayı kesti mi buradan doğru da atlıyor mahallelere. En az şurada 15 tane, en az 15 tane hane var. Buraya atlayınca yani Türkiye'de zaten gidiyor. Çalışıyor ama boşuna çalışıyor. Çünkü bu taş tutmuyor. Beton kazık olmayınca biz bu felaketten kurtulamayacağız. Yani bana da yazık günah, millete de yazık günah. Bu konuda bizim valilik var. Kara İsmailoğlu'yla tartışmam bile var 2021'deki selde. Yani biz dedim mağduruz. Bak şimdi Ayancık, Erfelek tarafları, bizim Çatalzeytin Köprüsü asma köprü gibi oldu. Bize yapılan köprü bile öküz arabası zor geçiyor üstünden. 3 yıl önce 2021'deki selden sonra bize hiç yardım da gelmedi. Can güvenliğimiz burası işte. Yani bu boşuna devlete külfiyet bu taş yığını. Fora kazık olması lazım.
Ben muhtarın eşi Mustafa Tan. 70 yaşındayım. 4-5 tane sel geçirdik burada. Burası yıllardan beri bizim başımıza dert. Buraya yapılan bu set hiçbir şey fayda etmiyor. Taşlar alıp götürüyor. Çünkü burasının akarı çok. Sert bir akar var burada. Bunu koparıverecek buradan. Biz buralara fora kazık istiyoruz. Ancak bizim kurtuluşumuz o şekilde olacak. Yoksa ki bu mahalle en az 15-20 kişi var burada, hane var. Hepsi sellerden çok büyük mağduriyet yaşadı. Bahçelerimizi yardı, kopardı, attı sel. Onun için buralara fora kazık yapılmasını istiyoruz. Başka türlü bunun boşu boşuna devlete bir zarar bu. Şu anda boş değil ama yarın havaya varsa boş. Yağmur yağdığı zaman gidiyor. Bizim Arabamız gitti sele, tarlamız gitti, bahçemiz gitti, evimizin altı gitti. Çok büyük zararlı çektik. Devlet biraz ödedi ama devlete de yazık, bize de yazık. Herkes aynı görüşte benim gibi. Yoksa ki bunun hiçbir faydası olmayacak. Bütün Sinop'tan Ankara'ya kadar sesleniyorum. Bunun duyulması lazım, bunun önlem alınması lazım. Bunun bir an önce yapılması lazım. Çünkü havaya yağmur geldiği zaman bizim içimizde bir korku başlıyor. Ben bir selden önce selden sonra kriz geçirdim, kalp krizi. Çünkü çok büyük tehlikeleri atlattık burada. Selde kendimizi zor kurtardık, canımızı zor kurtardık. Onun için bir an önce bunun fora kazıklı yapılmasını istiyoruz. Yoksa ki çok büyük tehlike altındayız.
Az önce muhtarımız anlattı, muhtarımız eşi de anlattı. Eşi zaten yaş itibariyle bu işi çok yaşamış, görmüş, biliyor. Korkuları da var zaten belli. Halen sesi titriyor. Dediği gibi muhtarımızın 2012'de yaşadığımız sel felaketinde burası tel örgüyle taşlanmıştı. Bizi o şekilde kandırdılar diyelim. Biz yaptık gittik diye ama 2021'de yapılan sel felaketinde burada bir tane taş bırakmadı. Hepsini aşağı indirdi Türkeli'ne. Şimdi bu taş dizmesiyle yapılan taş dizme tahkimatının dizilip görüyoruz. Yapılıyor şu anda. Bunların burada durma şansı yok. Bu taşları olası sel felaketinde bu taşları direkt merkezde, ilçe merkezinde. Yani bir yere gitme şansı yok çünkü bu taşlar patlatır. Aşağıda yapılan yeni köprüyü de patlatır bunlar. Onun için sıkıntımız büyük. Biz diyoruz ki abicim Ayancık'taki şu andaki çalışma faaliyetleri devam ediyor. Zavi Köprüsü'nden başlayarak Ayancık'ın çıkışına kadar fora kazık sistemi yapılmış. Yol kurtarmak için yapılan bir şey bu. Ama ilçemizde bu selin verdiği tahribatı, şurada fabrika vardı. Kereste fabrikası. İki selde bu fabrika yıkıldı gitti. Ve su direkt içeride, merkezde. Yılanın merkezinin içinde yani. Aşağı yukarı orada da 15-20 tane hane var. Şimdi biz bu taş tahkimatını kesinlikle istemiyoruz. Ayancık'taki yapılan, yolu kurtarmak için yapılan fora kazık sistemini sadece yolu kurtarmak için yapılıyor bunlar. Biz bunu burada vatandaşı kurtarmak için istiyoruz. Buraya bunun yapılmasını istiyoruz. Ancak bizim güvencemiz budur. İlçenin güvencesi budur. Bu konuda bilgi vermek istedim.